Artık bir işim var. Şimdi hayatımız tamamen değişecek. Hı?
Sen neler diyorsun böyle? Kızım artık yetişkin olmuş, işe başlamış, kendi parasını kazanacak ve evine bakacak. Bunu duymak beni gerçekten çok gururlandırdı.
Anne,
Purvi bana kalırsa Soham hayatta. Ankita kesinlikle Soham'ın kızı olmalı. 20 yıl oldu ama Soham'ın sesi hala kulaklarımda. Kardeşinin evleneceği kızı kaçırdı. O gün orada Soham'la aramdaki tüm bağları kopardım.
Anne, o adama saygı duymamı bekleyemezsin. O adam benim yüzümü bir kez görmedi. Onu babam olarak kabul etmem için bana tek bir sebep ver.
Baş Tacım yeni bölümüyle pazartesi günü Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.